Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Yengeç Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Yengeç Burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek. Evet, iki kart üst üste geldi. Ben de ayırdım. Güneş kartı, kılıç üçlüsü, ermiş kartı. Güneş kartı tarotun en pozitif kartıdır. Kılıç üçlüsüyle çok sizi üzen bir durumdan artık feraha çıkacağınız gözüküyor. Çünkü öyle çok içinize atmışsınız ve öyle çok kafaya takmışsınız ki büyük bir üzüntü yaşamışsınız ve bu üzüntüden çıkacağınız gözüküyor. Yani yaptığınız bütün hataları eğrisiyle doğrusuyla ne olduysa arkadaşlar burada <coughs> analiz ediyorsunuz ve diyorsunuz ki artık yeter, ben bu durumdan, bu sıkıntılardan çıkmak istiyorum diyorsunuz. Kılıç yedilisi, kupa üçlüsü, değnek onlusu. Evet arkadaşlar, kılıç yedilisinde arkadan iş çevirmek, manipülasyon vardır. Hem de ağır bir manipülasyon. Çok iyi bir kart değildir arkadaşlar ve burada diyor ki değnek onlusuyla ben çok sorumluluk aldım. Ben çok sorumluluk aldım. Çok yoruldum üçüncü kişiler için ama onlar da beni çok ama çok ağlattı. Ara sıra tıkandığım için su içiyorum arkadaşlar. Açılıma başlayınca oluyor genel olarak. Evet. Ve arkanızdan öyle işler dönmüş ki arkadaşlar. Emeklerinizin karşılığını alamamışsınız. Sizin emek verdiğiniz konularda başkaları sanki kendileri emek vermiş gibi hep sizden almışlar. Belki de çok az vermişler. Hatta birçoğu öyle flörtöz yapılarda gezmiş. Hani belki de vur patlasın, çal oynasın dediğiniz durumları yaşamış da olabilirler. Kule kartı, joker kartı, yıldız kartı. Kule kartında yıkım vardır. Yıkılan kule Maddi manevi bir yıkımdan bahseder ama bu yıkım sizin için hayırlı olacak arkadaşlar ve bu yıkımdan sonra sıfırdan yepyeni bir hayat kuracaksınız. Şans, bolluk, bereket size geri dönecek. Evet. Değnek altılısı, kupa dörtlüsü ve tılsım kralı. Değnek altılısında zafer elde etmek var, başarı elde etmek var. Ve kupa dörtlüsüyle hiç umudum yok, ümidim yok dediğiniz bir durum var. Ve burada çok ümitsizsiniz ve tılsım kralı da konfor alanında böyle konforu çok seven, maddiyatı çok seven, maddiyatıyla hava atan biri arkadaşlar. Ama parayla alakalı mı artık neyle alakalı bilemiyorum. Hem çok tanınmış biri hem de oldukça varlıklı birinin kupa dörtlüsüyle bazı konularda ümidinin olmadığını söylüyor ve ben burada sorduğum zaman diyor ki ben ona kupamı alıp gitmek istiyorum. Bir teklifte bulunmak istiyorum. Burada diyor ki ben sana bir teklifle geleceğim. Hiç umudum, ümidim yok ama yine de geleceğim sana diyor burada. Değnek altılısında zafer ve başarı elde etmek vardır. Tılsım kralı da der ki ben varlıklı, zengin bir insan olmak için çok mücadele ettim. Seni bir kenarda bıraktım ama ben sana bir gelmek istiyorum diyor. Kupa Kraliçesi, Kılıç Şövalyesi, Azize. Kupa Kraliçesi koşulsuz sever ve bir tarafta Azize, bir tarafta Kupa Kraliçesi. Bir tarafta sizi seven ya da sizin <coughs> sevdiğiniz biri var. Kusura bakmayın, arada öksürük oluyor. Bir tarafta Azize var. Şimdi iki kişi arasında kalmış ama o da olsun, o da olsun diyen hırs yapmış biri var. Hani ben ikiniz de yanımda hayatımda istiyorum diyen birinden bahsediyoruz. Bir tarafta belki annesiyle sizin aranızda kalan biri ya da bir eş ve bir partner arasında kalan birinden bahsediyoruz. Değnek Kraliçesi, Tılsım Beşlisi ve Kılıç Beşlisi. Değnek Kraliçesi böyle değneğini yere vurmuş, hiçbir şey benim istediğim gibi olmadı, ben kendi yoluma giderim. Beni maddi manevi yoklukta bıraktın diyor ve burada Değnek kraliçesine gidersen git diyen alaycı tavırla bakan birinden bahsediyoruz. Yani gidersen git dedikten sonra giden bu değnek kraliçesinin yokluğunu sonradan hisseden ve bu aşka ya da bu değnek kraliçesine sahip çıkmayan birinden bahsediyoruz. Sonrasında gerçekten hani keşke yapmasaydım deyip yokluğunu hissedecek birinden bahsediyoruz. Kılıç altılısı, dünya kartı, kupa onlusu. Kılıç altılısında mecburi bir gidiş vardır. Denize kıyı bir yer, şehirler arası ya da ülkeler arası bir yere gitmek var. Daha çok ülkeler arası bir yere gitmek var ve orada sanki bir aile, bir yuva kuracaksınız. Böyle bir durum var arkadaşlar. Evet, belki de sizi uzaklardan isteyen, uzaklarda yapacağınız bir evlilik ya da beraberlik, her neyse bu olacak arkadaşlar. Tılsım üçlüsü, adalet kartı ve aziz kartı. Tılsım üçlüsünde ortaklıklardan bahsedilir, ticari girişmelerden bahseder, ortak iş, ortak yaşam alanından bahseder, adalet kartıyla adliyelik süreçlerden de bahseder ve geleneksel yapıya uygun aileden kişilerle ya da çevreyle yapılan ortaklıkta bir sıkıntı çıktığı ve bu ortaklıktan çıkmak için de adliyelik süreçlerin başladığı anlatılır arkadaşlar. Ancak ve ancak adliyelik süreçlerle bu ortaklıktan çıkılacak. Evet, uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin, uymayanları üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.